I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Geldiniz yayınıma. Merhabalar. Bugün çok özel bir konu ve konukla karşınızdayım. Kaşların mimarı sevgili Esmeray ile birlikte size çok kıymetli bilgileri aktaracağız. Sevgili Esma, hoş geldin. Esmeray Yıldırım, kaşların ustası, kaşların mimarı, ifadenin, etkin görünmenin ve imajın sultanı. Çok kıymetli bilgilerini paylaşacak bizimle. Esmeray, ne haber? Hoş geldin.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim canım. Yoğun bir pazartesinin hemen üstüne değil mi? Bir de canlı yayın oldu. Kırmadın. İyi ki geldin.
Bugün çok yorucuydu benim için. Biraz sana hazırlandım bak.
Ay, teşekkür ederim. Sen her halinde güzelsin.
Çayımı koydum şöyle.
Hep yoğunsun. Yani hep dinamik, hep yoğun, hep hareketli. Senin salonun hep hareketli. Onları konuşacağız şimdi. Çok özel sırlarım var. Bildiğim şeyler de var. İyiyiz. Biz de iyiyiz. Böyle karantina günlerinde şifaya dair, güzel bakıma dair paylaşıyoruz bilgileri sevgili dostlarla. Evet Esmeray'cığım, seni zaten tanıyan tanıyor. Şöyle söyleyeyim. Kaş bu kadar önemli Esmeray'cığım, etkin imajda. Ama insanlar kaşın önemli olduğunu seninle birlikte gördü. Modaya son dönem ifade, etkin bakış ve kaş konusunda imzasını atan tek kişisin. Bu konuda çok büyük bir öncülüğün var.
İfadeye yön veren bakışlar tabii ki. Bakışların güzel olması kaşlardan geçiyor.
Nelere dikkat etmeleri lazım ifade oluştururken?
Kaşta da veya güzellikte de bazen neyi nasıl tüketeceğimizi veya neyi nasıl beğendiğimizi bazen tam bilmeyebiliriz. Yani benim buradaki uzmanlık alanım saçınız olabilir, cilt tonunuz olabilir, makyaj malzemeleriniz olabilir. Tabii ki benim branşım kaş. Yani aslında bir bütün olarak eğitimini almıştım ama ben kaşa daha fazla yöneldim. Ve burada kendimi çok daha iyi hissettim. Tabii taleplere göre de bu biraz daha ortaya çıktı. Ama bana göre bir bütün. Bazı şeyleri tüketirken veya nasıl kullanmamız gerektiğini kendimizle ilgili kişisel bakımlarda olsun, imajda olsun, ifadede olsun birçok şeyi bilmek gerekiyor aslında. Bununla ilgili danışmanlık alınabilir. Ben mesela şöyle çalışıyorum. Oyuncularla çalışırken genelde ekran önünde olduğu için ve bazen bir projeden farklı bir projeye geçerken değişime ihtiyaçları olduğu için ben burada devreye girebiliyorum. Saç tonunu değiştirebiliyorum, kesimini değiştirebiliyorum.
Veya kaşla başlıyor biliyorum buna. Mesela örüntüye ihtiyacı varsa ona sert bir kaş şekli veya daha dönemsel bir şey oynaması gerekiyorsa o dönemde kaş nasıl tercih ediliyorsa veya imaj o dönem ne şekilde beğeniliyorsa oraya kadar gidebiliyoruz tabii ki.
Hı hı.
Tüketirken biraz dikkat etmemiz gerekiyor her şeye. Saç rengimize dönemsel olarak modaya yönetmesi de bana göre bazı dönemlerde ters geliyor. Mesela hani evet şu an bir kaşta moda var, şöyle doğallığa dönüş var. Ama bu her şeyde öyle. Saçta da öyle, kaşta da öyle. Makyajımızda, kıyafetlerimizde.
Esmeray, doğala dönüş kaş seninle başladı. Yani ekranlarda gördüğümüz o birçok ünlünün kaşını sen yaptın ve ekranlarda o ifade aslında Esmeray Yıldırım'ın öncülüğüyle başladı. Yani doğala dönüş, o kalın kaşlar serüveni değil mi ekranlarda seninle var oldu. Bunu sen bil.
Evet, dikkat çekmeye başladı. Ben yıllar önce Melek Baykal'ın programına gitmiştim ve orada çok heyecanlıydım tabii ki. İlk defa bir canlı yayına katılacağım ve Melek Baykal şey demişti bana. Seni nasıl keşfettim biliyor musun demişti. İnsanlar değişmeye başladı, oyuncular değişmeye başladı. Ekranda gördüğüm kişiler değişti ve hani bu değişiklik neydi ve biraz araştırdık ve senin ismin çıktı dedi. Birçok değişikliğini gördüğüm kişinin altında sen vardın diyerek böyle sunmuştu beni. Çok mutlu olmuştum tabii ki ama o dönem kaş konuşulmaya başlamıştı. Dikkat çekmeye başlamıştı. Çünkü normalde kalıcı makyaj denen bir uygulamamız var biliyorsun.
Hı hı.
Bu daha pratik bir şey ama kalıcı bir işlem. Ben hiçbir zaman kalıcıya çok yönelmedim. Daha çok böyle kişinin kendi kaşını öne çıkarmak, bir bütün olarak bakmayı tercih ettim ve bu dikkat çekti tabii ki.
Tam
Bu aslında bir sanat biliyorsun. Hani ben çok ticari veya genel moda akımı olarak değil de hani o sanatı severek ona biraz yönelmeye çalıştım. Belki almış olduğum bir eğitim vardı, hani teknik çizim. Onun da mutlaka çok büyük bir etkisi vardı. Bunlar birleşince güzel oldu.
kaşa işlemi çok onaylıyor musun? Çünkü biliyorum kaşın orijinal halini daha da gürleştirerek değil mi? Aslında bir çölden bir orman yaratarak kendin şekil vermeyi seviyorsun. Kaşla ilgili yapılan diğer işlemleri, kalıcı işlemleri onaylıyor musun diye soracaktım.
Onaylıyorum tabii ki ama ihtiyaca göre. Yani mesela bir kalıcı işlemde kaşınızda gerçekten genetik bir sorun varsa ve artık gerçekten orası çıkmıyorsa kök boyalarla destekleme yapıyorum ben. Onaylamıyorum değil ama ilk tercihim o değil. İlk tercihim biraz daha kişinin eğer tembelleşme olmuşsa ve orada stresten bir dökülme olabilir, vitaminsizlikten bir dökülme olabilir.
Hı.
Onları canlandırmak istiyorum ama bir noktada çıkmamaya başlıyorsa araları tabii ki ben de kök boya kullanıyorum. Ama ilk tercihim değil hiçbir zaman.
Bir kaşlar küser mi, değil mi? Bir küsüyor bazen bazı ellerde kaşlar. Ya da başka faktörleri var mıdır kaş dökülmesinin? Birçoğumuzun sorunu.
Kaş dökülmesi sürekli aynı yerden alırsanız belli bir noktada çıkmayacak tabii ki orada. Stresten dökülebilir, genetik bir sorununuz olabilir. Yüzünüzde herhangi bir egzama sıkıntısı olabilir. O egzama sıkıntısı kıl köklerinize zarar verebilir. Birçok nedeni olabilir tabii ki. Önce bunun nedenini öğrenmek lazım. Hormonal mi, vitamin eksikliği mi veya yanlış alım mı? Bunun gerçekten nedenini bilirseniz aslında bakımlar çok daha kolaylaşıyor ve çok daha çabuk çözüme ulaşıyorsunuz.
Senin kaş çıkarmadaki sırrın ne?
Şimdi benim kendi ürünlerim var biliyorsun sen kullandın onları da.
Biliyorum. Ben de kullandım ve çok memnun kaldım.
Evet.
Israrla da herkese öneriyorum.
Yani yıllardır kullandığım ürünüm var kendi markamda. Dönem dönem onu değiştirdim tabii ki. O şu an benim tabii ki enstitüde kullandığım ve kişilere evde de kullanması için verdiğim bir ürün. Ama bunun tek şey ürün olamaz. Yani bir kaşı sadece ürünle çıkaramazsınız. Yani ben sana ürünü vereyim, sen bunu kullan. Tabii ki mutlaka oradaki bir tembelleşmeyi harekete geçirecektir, bir onarma yapacaktır. Ama önemli olan bir kombin olarak, yani bir enstitü bakımı olarak, ev ödevi olarak veya buraya geleceksin, aylık bakımlar olarak kullanırsan çok daha iyi etkisini görüyor herkes.
Yani ürünlerini kullandım ve ben de çok memnun kaldım.
Yani evet, ürün güzel. Hani bu sırrım bu mu? Hayır, sırrım bu değil tabii ki.
Tek sırrım bu olmadığını bildiğim için sordum. <laughs> Senin elin dokunacak o kaşlara.
Sadece
Senin elin dokunacak.
ben ona inanıyorum. Ben kuaförüme giderken de öyle bir inançla gidiyorum mesela. Var bir sürü arkadaşım mesela. Ama hani eline çok inandığım kişiler var ve yıllarca onları tercih ediyorum. Çünkü belki kesimi, belki saçımı kestikten sonraki uzama süresi veya uzamasını istemiyorsam öbürüne gideyim, onu da kestiğimde saçım uzamıyor dediğim, belirlediğim kişiler var ve bu da bence elle alakalı bir şey tabii ki.
Evet. El ve kişinin enerjisi ve senin sihrin de yani muazzam. Kaşla ilgili bir de sen cesur da davranıyorsun. Evet, uzatıyorsun ama mesela boyuyla ilgili değil mi? Uzunluğuyla ilgili de çok keskin oynamalar yapıyorsun gördüğüm. Bu konuda mesela tavsiye verebilir misin?
Yani uzunluğuyla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim.
Kaşıyla ilgili.
Şimdi kaşın yapısını ve kemik yapısını aslında yüz anatomisini de çok iyi bilmek gerekiyor. O kısalma eğer kemikli bir kaşta kullanıyorsanız o senin bahsettiğin o net ve kısa kaş sanırım şu an gözümün önüne gelen kaştan <laughs> bahsediyorsun. Kemik yapısıyla alakalı. Onun uzun durması, onu mesela kasınız çok yukarıdaysa onu çok uzun da kullanabilirsiniz. Ama çok kemik yapınız yoksa çok uzun kaş güzel olmuyor. Bu yüzlere uygun bir kaşı alırsan kısaltabiliyorum da uzun da kullanabiliyorum. Ama evet, cesurum biraz tabii ki kaşla oynarken.
Evet. Tam da onun üstüne bir soru var. Kaç kere gelmek lazım diye.
Seanslı bir şey değil aslında benim yaptığım. Tabii ki eğer kaşın ihtiyacı varsa, beslenmesi gerekiyorsa 2 haftalık, 3 haftalık aralarla çağırıyorum. Ama bir şekillendirme olayında ikinci alışta, üçüncü alışta oturabilir. Ama şimdi bayanın kaşı o kadar kötüydü ki yani ben iki alışta onu toparlamam mucize bir şeydi. Yani ben sonuçta sihirbaz değilim.
Yani.
Sadece öyle aşamalarda insanların biraz sabırlı olması gerekiyor. Ve benim yaptığım iş de birazcık doğallığa yönelik olduğu için sabır gerektiren bir şey. Yani doğal güzellik gibi saçınızın rengini oturturken bile 4-5 ayınızı veriyorsunuz yani. Benim yaptığım iş de birazcık öyle.
Değil mi?
İkinci alışta, üçüncü alışta ben şahane bir şey yaratamam. Beni bilip, öğrenip, araştırarak veya arkadaşından duyup gelenlerde çok rahatım. Çünkü o zaten ona hazırlıklı geliyor. Bana da zaman veriyor. Beraber bir yola çıkıyoruz. Ama hani ilk gelip de ben şu şekli istiyorum diyenlerde birazcık böyle kendimi ifade edemiyorum. Çünkü ikinci, üçüncü kez gelemiyor. <laughs> Gelmiyor yani.
Zaten senin karakterin olarak işinle alakalı ifade ediyorsun ama karakterinle alakalı bir ifade sorunun da yok.
Ve sonra
Çok olduğun gibisin. Yani çok yalınsın. Belki insanlar bunu da çok severek o verdiğin yalın enerji için de geliyorlar.
yani soğuk bulan da var tabii ki.
Yalınlı yani <laughs> evet.
Ama
O an bir ya o sanatçılar da var. Ben de tam sana onu demek istiyorum.
şeyi,
Kaşı herkes alabilir falan ama sendeki şimdi haritanı da bildiğim için sendeki denklem farklı. Şimdi sende rekabet enerjisi yok. Biriyle rekabet edeyim, hırs yapayım, onu geçeyim bu haritanda yok zaten. Yaratılışında yok.
evet.
Burada çok yaratıcı bir enerji ve sanatçı bir enerjim var. Şimdi ben Esmeray'a gidince hemen bilgilerini aldım ve haritasını da inceledim. İşinizde çok öncüsünüz demiştim. İşinde çok öncüsün. Bu öncülerde var bir şey. Herkes kaş alabilir ama Esmeray kaşı sanatıyla, ifadeyi sanatıyla veriyor arkadaşlar. İşinin sırrı burada. Kaş küser mi? Küser.
Yani yanlış alınırsa bir daha oradan çıkmaz.
Ama sen çıkartırsın, ben inanıyorum.
Ben çıkartırım.
Evet.
Yani bakımlarla orada çıkartırım derken oradaki noktayı harekete geçirmek lazım.
Esmeray ürünleriyle.
Bilinçli bir şeyler yapıp tabii ki tekrar hareketlendirmek, tekrar güçlendirmekle ilgili bakımlar yapılırsa muhtemelen sürekli alındığı noktada çıkmaya tekrar devam edecektir. Eğer hormonal bir şeyi yoksa tabii ki.
Problemi yoksa.
İçten gelen bir şey değilse, İlaçlardan dolayı olan bir şey değilse tekrar çıkar.
Hormonal
Ama işte ki bakım yapmak lazım. Yoksa ben burayı aldım, inceldi. Hadi aylarca, yıllarca bekleyeyim de çıksın tek başına, öyle bir şey de yok tabii ki. Müdahale etmek lazım.
elinde böyle bir kaş şekliyle gelip ya bunu istiyorum diyen var mıdır?
Var tabii.
Yapıyor musun?
İlk uygulamalarda yapmıyorum. Ama daha sonrasında kaşı şekle soktuktan sonra eğer kendini iyi hissettiğini düşündüğü bir şekilse o ve gerçekten yüz şekline uyuyorsa yapıyorum tabii ki. Ama yüz şekliyle alakalı veya kemikleriyle alakalı bir şekil değilse yapmıyorum.
Harika. Saç bakımı yapıyor musunuz diye soran olmuş.
Saç bakımı yapmıyorum.
Erkek kaşları ve ifadesinde nasıl bir yol izliyorsun? Daha zor değil mi?
Çalışırken erkekler tabii ki daha kolay aslında. Çünkü sana bırakıyorlar ve bir konuda uzmana gittikleri zaman bence her şekilde aynı ve o uzmana teslim oluyorlar. Sadece belki benle çok çalışma isteyen mesela erkeklerde şunu fark ediyorum. Onlar mesela hani bayanlar gibi değiller. Bayan her şekilde inceltsen de fark edilse de çok rahatsız olmuyor. Ama erkek alınmış bir kaştan rahatsız oluyor. O yüzden onun için daha doğallık, daha alınmış ama alınmamış görüntüsü olmalı.
Evet. Gibi. Doğalı daha doğal yapma gibi.
Tabii ki yani hiçbir bakımın aslında kadın erkeği yok. Kaş da aynı noktada öyle. Bakım herkes için, kadınlar için de erkekler için de bence aynı noktada şu anda.
Deep liner ve eyeliner arasındaki fark ne?
Dip liner kirpik dibini gösteren, kirpikleri daha sık gösteren bir şey. Eyeliner ise daha kalem gibi duran.
Doğuştan mesela kaş problemiyle ya da işte farklı, nasıl söyleyeyim, tenine uygun olmayan bir kaşla geldi sana. Boya yapıyor musun? Yani kaşlarda boyanmayı çok tercih ediyor musun?
Kaşlarda kök boyalarımız var. Mesela açık bir kaş renginiz varsa 2-3 haftalık sizi idare edecek kök boyalar var ve çok kullanıyorum ben onu ve çok da tavsiye ediyorum. Çünkü belli bir noktada bazı bölgeleri öne çıkarmanız gerekiyor. Bunu ya renkle çıkarabilirsiniz ya şekillendirmeyle çıkarabilirsiniz. Cilt tonunuz gibi. O yüzden kök boyaları tavsiye ediyorum renklendirmede.
Hı hı.
Soru gelmiş, jiletle kessem uzar mı diye. Güçlendirir mi diye bir soru soracaktı herhalde.
Ben ustura kullanıyorum ama çok evde kullanmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok ince ve kılcal damarların olduğu bir bölge orası. Çok yanlış bir hareket.
Hı hı.
Yani kaş yapalım derken göz çıkarmak gibi bir şey herhalde. Bir de elle de alakalı bu.
Ben
Yani ustura yaparsınız, jilet yaparsınız ama o bölgeden çıkmayabilir. Mesela jilette ve usturada ona çok inanıyorum ben.
Hı.
Tamamen elle alakalı. Bence evde çok o tip jiletleme veya ustura işlemine asla girmeyin.
Kızgın mıyız, üzgün müyüz, sinirli miyiz, keyifli miyiz?
Aynen. Yani
Hepsinin karşıya yansıtıldığı o imaj kısmı, etkin görünme kısmı buradan başlıyor. İlk gördüğümüz alan. O yüzden çok önemli.
her gözün ve her kaşın bana göre bir hikayesi var. Özgüven çok önemli bence kaş alımında. Eğer yüzümüzle bir şeyler anlatıyorsak, bir toplumun içindeysek mutlaka ve mimiklerimizi kullanarak bir takım işler yapıyorsak mutlaka o özgüveni bize sunan aslında bizim bakışlarımız ve kaşlarımız. Kaş söz gerisi söz deyip hani böyle bir şeyle yola çıktım. İlgi de çekti, dikkat de çekti çünkü bir farkındalık yarattı, evet. Çünkü normalde var olan bir şeyi genelde inceltmeye yönelikti her şey. Ben inceltmeden biraz daha kalınlaştırmaya gidip orada bazı şeyleri oluşturup ve istediğin zaman değiştirebileceğin bir çalışma stili yarattım kendime.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiğin için Esmeray'cığım.
Seni de çok seviyorum. Dikkat et kendine.
Ben de seni çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Hoşça kal.
Sevgiler canım benim.
Hoşça kal. Bay bay.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.